Göktaşları, gezegenlerin ve diğer gök cisimlerinin oluşumu hakkında önemli bilgiler sunarak, bilim adamlarının güneş sisteminin yaşını belirlemesine yardımcı olmuştur. Göktaşları ise, kuyruklu yıldızlar, asteroitler ve gezegenler dahil olmak üzere çeşitli gök cisimlerinden kaynaklanmaktadır. Son zamanlarda bilim adamları, göktaşı etkilerinin dünya kıtalarının oluşumunda önemli bir rol oynadığını gösteren kanıtlar da bulmuşlardır. Aydan kaynaklanan göktaşları, 4,5 ila 2,9 milyar, asteroitlerden kaynaklanan göktaşları ise 4,5 milyar yaşında olduğu anlaşılmıştır. Bu verilerden yola çıkarak, keşfedilmiş en eski 8 göktaşı sizlerle. İyi seyirler. 8 numara, Fukang Göktaşı. Fukang Göktaşı, dünyada bulunan en eski ve en güzel göktaşlarından biridir. 2000 yılında bir yürüyüşçü, Çin'in Fukang yakınlarındaki Gobi Çölü'nde, 1000 kilogram ağırlığında büyük bir kütle buldu. Bu kütle daha sonra, nadir bir pallasite göktaşı olarak tanımlandı. Olivin kristallerinden oluşan petek benzeri mozaik desen sayesinde, göktaşı olduğu ortaya çıkmıştır. Fukang Göktaşı ilk olarak, Şubat 2005'te Tucson Gem and Mineral gösterisinde sergilendi. Daha sonra, Tucson'daki Arizona Üniversitesi, Güneybatı Göktaşı Merkezi, Ay ve Gezegen Laboratuvarı'nda araştırıldı. Bilim adamları, göktaşının 4,5 milyar yıldan daha eski ve Güneş sisteminin oluştuğu dönemde olduğunu tahmin etmektedir. Arizona Üniversitesi'ndeki bilim adamları Fukang Göktaşı'nı, doğal kozmik ihtişamın en muhteşem örneği olarak tanımlamıştır. Bu göktaşının 30 kilogramlık bir parçası, Arizona Üniversitesi'nde numune olarak tutulmaktadır. 7 numara, İmilak Göktaşı. İmilak, Fukang'dan çok önce bulunan başka bir palasit göktaşıdır. Bu göktaşı, taşlı demir palasit olarak sınıflandırılmaktadır. Bilim adamları, göktaşının 14. yüzyılda gezegenimize çarptığını tahmin etmektedir. Dünyanın atmosferiyle temas ettiğinde, çeşitli boyutlarda çok sayıda parçaya bölünmüş, yaklaşık 1000 kilogram olduğu tahmin edilmektedir. Küçük parçalar, şiddetli ayrışma nedeniyle olivin tanelerinden yoksun olduğu, yalnızca 1 kilogramın üzerindeki örneklerde olivin taneleri içerdiği söylenmektedir. Olivinin tanımı ise, magnezyum demir silikat olup, dünyanın üst mantosunun birincil bileşenidir. 1822 yılında Kuzey Şili Atacama Çölü'nde bulunan göktaşı, 4,5 milyardan fazla bir yaşa sahip olduğu düşünülmektedir. 6 numara, Kuzeybatı Afrika 7325 Göktaşı.
Kuzeybatı Afrika 7325, yaklaşık 4,5 milyar yıl önce, büyük bir asteroid veya gezegenimsi üzerinde bazalt olarak kristalleşen, eşsiz bir magmatik göktaşıdır. Gruplanmamış bir akondrit olarak sınıflandırılan yeşil füzyon kabuğu, yüksek magnezyum ve düşük demir bileşimi ile dikkate değer bir parça olarak görülmektedir. Nisan 2012'de Fas'ın Erfut kentindeki bir pazar yerinde kimliği belirsiz satıcıdan satın alınmıştır. İlk bulunduğunda toplam ağırlığı yaklaşık 345 gram ve 35 parçadan oluşuyordu. Ancak daha sonra toplam ağırlığı 1100 gramın üzerinde olan birçok ek parça daha bulunmuştur. Washington Üniversitesi'nden Dr. Anthony Irving, bu göktaşının Merkür'den gelebileceğini öne sürmüş, ancak daha sonraki çalışmalarda bu iddia reddedilmiştir. 5 numara, Muonionalusta Göktaşı. Muonionalusta, ilk olarak 1906'da İsveç'in kuzey köyü yakınlarında bulunan bir başka büyüleyici göktaşıdır. Adını Muonio Nehri üzerindeki yakınlardaki bir yerden almıştır. Muonionalusta göktaşının milattan önce yaklaşık 1 milyon yıl önce dünyaya çarptığı ve 4 buzul çağından sağ çıktığına inanılmaktadır. Göktaşının ilk parçası, köyün yakınlarında oynayan iki çocuk tarafından bulunmuştur. Daha sonraları, Kuzey Kutup Dairesi'nin 140 kilometre kuzeyinde, Pajala bölgesinde birçok parça daha bulunmuştur. Göktaşı ilk olarak 1910'da Profesör Hökbom tarafından, daha sonra 1948'de Nils Göran David Malmqvist tarafından incelenmiştir. 4,5 milyardan fazla yaşında olduğu tahmin edilen göktaşının parçaları, saatler, arabalar ve hatta madeni paralar da dahil, birçok lüks eşyada kullanılmıştır. 4 numara, Allende Göktaşı. Dünyada şimdiye kadar bulunan en büyük karbonlu kondrittir. Ateş topunun 8 Şubat 1969'da, saat 01.05'te Meksika'nın Chihuahua eyaletinin üzerine düştüğü görülmüştür. Atmosferde parçalandıktan sonra, 25 yıllık kapsamlı bir parça araması yapılmış, 2 tonun üzerinde parça ele geçirilmiştir. Bilimsel olarak önemli kondrit sınıfından büyük miktarlarda numunenin olması, birçok bilim insanı tarafından çok sayıda araştırma yapılmasına olanak sağlamıştır. Bu yüzden, tarihin en iyi incelenen göktaşı olarak tanımlanmaktadır. Allende göktaşı, Güneş sisteminde oluşan en eski nesnelerden biri olan, büyük miktarlarda kalsiyum ve alüminyum açısından zengin kapanımlar içermektedir. Ayrıca, göktaşının 4,5 milyardan fazla yaşında olduğu tahmin edilmektedir. 3 numara, Winchcombe Göktaşı.
Dünyaya yakın zamanda çarpan en eski göktaşlarından biridir. Karbonlu bir kondrit olarak sınıflandırılan göktaşı, 28 Şubat 2021'de saat 21.54'te Dünya atmosferine girdi. Dünyaya düştükten sonraki 12 saat içinde korumalı bir ortama yerleştirildi. Mars ve Jüpiter arasındaki asteroid kuşağından kaynaklanan 4.6 milyar yıllık bir göktaşıdır. Winchcombe Göktaşı, 1991'den beri İngiltere'de bulunan ilk göktaşı olmuştur. Parçalar şu anda Londra Doğa Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. 2 numara, Murchison Göktaşı. Murchison Göktaşı, 28 Eylül 1969 tarihinde Avustralya'da adını aldığı yere düşen bir göktaşıdır. Organik bileşikleri bolca içeren göktaşları grubunda ve karbonlu kondrit grubunda sınıflandırılır. 100 kilogram ağırlığında olup, büyüklüğü sayesinde en fazla incelenen göktaşlarından biridir. 1970'li yıllarda bu göktaşı üzerinde, yalnızca üçü doğal olan, 70 farklı amino asit keşfedilmiştir. Göktaşında sık rastlanan amino asitlerden, glisin, alanin ve glutamik asiti içerdiği gibi, pek sık rastlanmayan, isovaline ve pseudoleune gibi amino asitleri de içermektedir. 2008'de yapılan son incelemede, göktaşının nükleobazlar içerdiğini göstermiş olup, karbon testleri bu oluşumların hiçbir dünyasal köken göstermediğini ortaya koymuştur. Bilim adamları, Murchison'un ana asteroidinin Güneş nebulasından oluşan ve o zamandan beri değişmeyen, neredeyse hareketsiz bir kaya parçası olduğunu söylemektedir. 1 numara, Erg Chech 002 Göktaşı. Cezayir'in Sahra Çölü'nün Erg Chech bölgesinde bulunan, dünya üzerindeki en eski göktaşı olarak adlandırılmaktadır. Göktaşı, 2020 yılında bir grup avcı tarafından keşfedilmiştir. Bilim adamları, göktaşının dünyaya en az 100 yıl önce çarptığına inanmaktadır. Ay ve Gezegen Enstitüsü tarafından toplanan verilerde ise, renginin bej paletlerle gölgelendirildiğini ve kaba taneli bir dokuya sahip olduğu anlaşılmıştır. Kayayı analiz eden Fransa'daki Western Bretagne Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, bu göktaşının benzersiz olduğuna ve dünyada bulunan diğer göktaşlarıyla çok az benzerliğe sahip olduğuna inandıklarını söylemişlerdir. Bu göktaşının yaşının ise 4.6 milyardan fazla olduğu tahmin edilmektedir.